İlayda. Hadi bakım zamanı tırnaklarını yap tırnaklarına. Tırnaklarına kendi tırnaklarına. Benim tırnaklarıma mı yapacaksın? O olmaz. Sen şu tırnakları yap. Gel ben yapayım getir ver. Beni almıyorsun değil mi? Tamam. Şu ayağını ver. Ver. Bir de ellerini yapalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben sana bundaki şey çıkıyor mu? Ver. Yeter al kendin yap. Ver. Yap tırnaklarımı. Oraya değil aşkım şuraya. Ellerini ver ben sana yapayım. Ayağım falan çıkmasın. Şu ayağını ver. Bunu. Bunu. Kan çok komik.
Merhaba. Yardım bakım zamanı mı?
Evet.
Durun.
Bir de ellerini ver. E, bu değil. Bu bitti. Dur aşkım bir. Anne kameraya çeksin. Şuraya otur sen de. Şuraya otur.
İlkkan, İlkkan.
Ha.
Heh.
Tamam aşkım. Getir. Ver. Bir de oje sürelim mi buna?
Sürelim. İlk...
Ah, ben sürerim.
Ah!
Ben sürerim anne.
İnanamıyorum.
Bitti.
Yapalım mı? Dur aşkım bir. Ha. Buna yapalım.
Hangisini istiyorsun?
Bitti. Bir de şu ellerini yapalım.
İlkkan hangisini istiyormuş bir göster bakalım. Hangisini sevmiş?
Tamam.
Ah!
Hangi?
Hangi, ilk böyle koyalım önüne tamam mı?
Tamam.
Hangisini seçerse.
Hangisini?
Seç bir tane. Bir tanesini. Hangisini? Tamam.
Bir ayağım onu bir ayağım onu diyor.
O zaman bunu sürelim.
Bence şu pembeyi sürün.
Belli olmasın çok fazla. <laughs> Bekle aşkım sabırsızlanma tamam.
Hep öyle mi kalacak?
Süreyim mi? Başka sür diyor. Bir tane daha renk istiyor. Değişiklik seviyor kız. Ver, ver süreyim.
Renkli öykü işte. Başka öje var mıymış?
Hangisini açalım?
Şu öje mi?
Babama söyleyeceğim diyorsun. Dur aşkım dur. Ah yıka ayağımı acıttım bir tane. Sandalye mi sandın orayı? Ver.
Babamın söyleyeceğim diyor vermediğine.
Pıt yap daha iyi pıtlat.
İlayda'nın.
Pıtlat daha iyi. Babaanne söyleme pıtlat daha iyi.
İlayda ellerine sürsün teyzem ver bir tane de.
Bu kimin ayağı?
Ver. Gel şimdi eline sürelim.
İlayda'nın ayağı. Bu kimin ayağı? İlayda'nın ayağı. Bu.
Sürmeyelim mi?
Eline sürecek, eline sürecek tırnaklarına.
Gel. Ben çıkmam değil mi abla?
Yok yok. Bakayım İlayda.
Alalım da şimdi. Az tamam yeter. Onu da açalım ver.
Onu mu açacağız? Bütün hepsini açtık mı?
Açtık aşkım. Ayağını ver.
Bunu da açalım.
Ayağı.
Ben süreyim mi bir tane?
İlkancığım bir, biraz geri çekil aşkım. Heh, tamam. Ver.
Niye?
Ver tırnağını sürelim hadi.
Tamam geri çekelim. Niye geri çekeyim?
Şey ee, çünkü
E ne oldu? Evet çünkü. Evet çünkü. Çünkü dedim bitti mi?
Şöyle sil bence ya.
bu kadar şimdi.
Ayağı çok kötü oldu.
Bu, buna yapalım bir de İlayda'ya.
İlkan, İlkan, İlkan.
Dökülür dökülür dökülür
Halıya dökülür.
Nerede?
annem o oje çok kötü.
Yüzüm.